Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel, sıralı ve kolay tek renk yazma üzerine boncuklu oya nasıl yapılır onun anlatımını yapacağım. Şöyle boncuk olarak ben bu boy boncuk kullanıyorum. Siz dilediğiniz boyutta boncuk kullanabilirsiniz. İp olarak leylak ipim var ve hemen yapımına geçiyorum. Şöyle ipimi hemen ilk zürafaya sabitliyorum. Açılma olmasın diye bir tane fazladan zürafa yapıyorum. Hemen bir tane daha ikinci zürafama batarak geriye gidiyorum. Şöyle. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Bu arada pırpırım döndü ama düzelir şimdi. Bir tane daha yapıyorum. Arasına 4 tane zürafa yapalım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zürafamı yaptım. Dördüncü zürafaya batıp geriye gidiyorum. Şimdi burada iki tane pırpır yapmıştık. Hemen ilk pırpıra batar, pardon çok özür dilerim. İkinci pırpıra batarak şöyle tepeye çıktım. Şimdi burada 3 tane boncuk alacağım. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 tane boncuğumu aldım. Şöyle şuraya batarak kapatıyorum. Bu şekilde. Şuraya dikkatli bakalım hanımlar. Bakın şuradan batıyorum ve çıkardım. Şimdi 4 tane boncuğumu alıyorum, geliyorum. 4 tane boncuğumu aldım. Bakın şurada batarak Düzeltelim. Şuraya batıp sabitliyorum. Bunu güzel bir şekilde sıkalım. Hemen alttaki zürafama batıp aşağı iniyorum. Burada tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Hemen 3-4 tane zürafa. 1 2 3 ve 4. Dördüncüye batıyorum. Geriye gittim. Hemen şuraya batıyorum. Tepeye çıkıyorum. Hanımlar, dilerseniz hiç boşluk bırakmadan yapabilirsiniz. Dilerseniz boşluk bırakabilirsiniz. Ben boşluk olarak şöyle bir tane boncuklu, bir tane boncuksuz yapıyorum. Şuraya iki tane pırpır. Alttaki zürafamı batarak aşağı indim. Burada tekrar bir tane pırpır ve tekrar aynı şekilde 4 tane zürafa yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Dördüncüye batarak yukarı çıkıyorum. Burada tekrar 3 tane boncuk alıyorum. Şöyle 1 2 ve 3. Şuraya batarak zürafa gibi kapatıyorum. Hemen şuradan ilk boncuğuma batıp yukarıdan çıkıyorum şöyle. Şimdi 4 tane boncuğumuzu alalım. 1 2 3 ve 4. Bakın şuradan son boncuktan çıkartarak şuraya zürafa gibi yapıp düğüm atıyorum.
Ve aşağı iniyorum. Burada tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Mantığımız aynı. Pırpırımı yaptım. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncüye batıyorum. Yukarı çıktım. Şurada iki tane pırpır yapıyorum. 1 ve 2. Hanımlar, bu şekilde ilerliyoruz. Ben bir tane boncuklu daha yaparak videoyu sonlandıracağım. Model olarak gerçekten gayet güzel, modası geçmeyen bir model. Hemen şöyle tekrar 3 tane, hatta 4 tane zürafa, dördüncüye batıyorum. Pırpırıma batıp tepeye çıktım. Hemen şurada 3 tane boncuğumu aldım. Hanımlar, elimizle bu şekilde düzeltelim. İlk boncuktan iğnemi çıkardım. Şimdi 4 tane boncuk alıyorum. Bu arada bu modeli yaptıkça model güzel oluyor. Şu anda az yaptığımız için çok görünmeyebilir ama yaptıkça çok çok güzel oluyor ve çok kullanışlı bir model. Şöyle 4 tane boncuğumu da aldım. Hemen şurayı düğümlüyorum. Ve burada bir tane pırpır. Hanımlar, bu şekilde beraber yaptık. Şimdi biraz daha yapacağım model tam görünsün diye biraz daha yapıp geliyorum. Hanımlar, bu şekilde bitti. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de gayet güzel bir model oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.